Merhabalar, ben uzman klinik psikolog Nurbanu Perişan. Bugün sizlerle mutluluk hakkında konuşacağız. Mutluluğun sizin için tanımı nedir? Mutluluğun sizin için anlamı nedir? Siz mutluluk sürecinizi nasıl yaşıyorsunuz? Mutluluk duygusunu nasıl deneyimliyorsunuz? Bunlardan bahsetmiş olacağız. E, mutluluğun tanımı elbette herkes için birbirinden farklı. Yani siz kendi mutluluk tanımınızı düşünürseniz acaba ilk aklınıza gelen şeyler neler olur? Sizi mutlu eden şeyler nelerdir? Sizi mutsuz eden şeyler nelerdir? Bunların cevabını eğer bulabilirseniz bunlar sizin kim olduğunuza dair, nasıl biri olduğunuza dair, hayatta verdiğiniz e, önemliliklere, değerlere dair size pek çok konuda ipuçları vereceklerdir. Kendinizi anlamanıza dair size yardımcı olacak sorulardır. Bir düşünün, sizi mutlu eden şeyler neler gerçekten hayatta ve mutsuz eden şeyler neler? Acaba ilk aklınıza gelen şeyler maddiyatla ilgili mi oluyor, eğitimle ilgili mi oluyor, ilişkisel bazı şeyler mi aklınıza geliyor, ailevi meseleler mi aklınıza geliyor, sağlıkla ilgili herhangi bir konu mu aklınıza geliyor, görüntünüzle ilgili herhangi bir konu mu aklınıza geliyor? Mutlu eden şeyler neler sizi ve aynı şekilde mutsuz eden şeyler neler? Mutluluk aslında diğer tüm duygular gibi hayatımızda önemli bir işlevi olan bir duygu. Çünkü bizim için önemli bir motivasyon kaynağı aslında. Biz hayatımızda birçok şeyi mutlu olmak adına gerçekleştirdiğimizi görürüz. Yani bir konuma yükselmek, bir konuda bir başarı kazanmak, bir şey üretmek, bir şey yapmak neticede o mutluluk hazzına, mutluluk duygusuna ulaşmak için yaptığımız eylemlerdir. Dolayısıyla o süreçte harcadığımız emek, zaman, o koşturmacalar, o süreçteki yaşadığımız stres e, görmezden gelmemizi sağlayabilir. Çünkü hedefimiz o hazza ulaşmaktır. Dolayısıyla bizim için önemli bir motivasyon kaynağı oluyor. Mutsuz hissediyor olmak bizi birçok şeyden alıkoyabiliyor tam tersi olarak da. Dolayısıyla mutluluk bizim hayatımızda önemli işlevi olan duygulardan bir tanesi. Eğer kendi mutluluk süreciniz hakkında düşünmeye başladıysanız şunu fark etmiş olabilirsiniz. Mutluluk sanki her an hissetmemiz gereken bir duyguymuş gibi düşünebiliyoruz çoğu zaman. Mutsuz olduğumuz zamanlarda ya da mutsuz olmamıza gerek yok, mutlu hissetmediğimiz zamanlarda sanki hayatımızda bir sorun, bir problem varmış gibi anlamlandırabiliyoruz. Sanki böyle hayatta her an mutlu olmamız gerekiyormuş gibi düşünebiliyoruz. Halbuki hayatın bize bu anlamda verdiği bir söz yok, değil mi? Yani bu anlamda hayatla bir pazarlığa giremeyiz. Neden şu an mutlu değilim ya da neden yeterince her an mutlu olmuyorum gibi. Bazen hayatta sıkılmaya, boş kalmaya, Bir şeyleri beklemeye, bir şeyler için çabalamaya, sabretmeye, daha önceki videoda stresten bahsetmiştim ve onun hayatımızdaki rolünden bahsetmiştim. Bazen stresli hissetmeye ihtiyacımız var ve bize bu süreç aslında bir şey kazandırıyor. Dolayısıyla ihtiyacımız sanki her an mutlu olmakmış gibi gelse de bize aslında öyle değil. Diğer tüm duygulara da hayatımızda yer veriyor olmamız gerekiyor. Onlardan da beslendiğimiz, kazandığımız çok fazla şey oluyor. Dolayısıyla mutluluk duygusunu da içinde bulunduğumuz durumla doğru orantılı olarak hissetmemiz gerekiyor. Ne fazla ne de az. Az hissediyor olmak da hayatta bizi, motivasyonumuzu e, bozan, bizim istediğimiz başka hedeflere ulaşmamız için bizi engelleyen bir durum olabilir. Az hissediyor olmak. Aynı şekilde abartılı hissedilmesi de mutluluğun bizi sürekli mutluluk peşinde koşan, mutluluk bağımlılığına dönüştüren bir duruma sürükleyebilir. Dolayısıyla mutluluğun her an hissedilmesine dair bir beklenti gerçek dışı bir beklentidir ve bizim bu anlamda eğer bir beklentiniz varsa hayatta bunu tekrar gözden geçirmelisiniz. Hayatta sıkılmaya, bunalmaya, bazen diğer tüm duyguları yaşamaya da yer vermelisiniz. Bazı kişilerde gözlemlediğim kadarıyla mutluluk onlar için koşullara bağlanmış durumlar olabiliyor. Yani ne demek istiyorum? E, hayatımda şuna sahip olsam, işte emekli olsam da rahat etsem, mutlu olsam, şu üniversiteyi bir kazansam, e, istediğim şu şeyi bir alabilsem, bir evim olsa, arabam olsa vesaire gibi. Yani mutlulukları hayatında dönemlere göre e, ve zamanlara göre aslında koşullara bağlayabiliyor bazı kişiler. Dolayısıyla bu gibi durumlarda aslında biz mutluluğumuzu ne kadar ertelediğimizi ve o süreci, mutluluğa ulaşmamız için beklememiz gereken o süreci de ne kadar heba ettiğimizi anlayabiliriz bu durumda. Çünkü siz, sizin için eğer E, mutluluğu bağladığınız koşul bir hafta sonraysa ya da bir sene sonraysa ya da yirmi yıl sonraysa siz o zaman sürekli o gününüz içinde bulunduğunuz şu anı bir an önce geçmesi gereken, bir an önce e, o güne ulaşmanız gereken bir zaman dilimiymiş gibi algılayabiliyorsunuz. Halbuki mutluluğu ileride bir tarihte aramak yerine şu ana indirgeyebilirseniz, yani mutlu olduğunuz an ya da mutlu olabileceğiniz ve mutlu olabileceğinizden emin olduğunuz an şu an gibi düşünebilirseniz, hayatında milyonlarca sayıda şu andan oluştuğunu düşünürsek birçok kez mutlu olmuş ve mutluluğu deneyimlemiş olacaksınızdır. Geleceğe odaklı olmak kişileri beraberinde kaygı ve stres faktörünü tetikleyecektir. Yani siz eğer mutluluğunuzu gelecekte bir ana koyduysanız ve o anın gelmesini bekliyorsanız bu beraberinde kaygıyı da getirecektir. Çünkü bunun gerçek olacağına dair bir garantimiz yok.
Dolayısıyla olacak mı, olmayacak mı, hayalime ulaşabilecek miyim ya da beni ne bekliyor bunu bilmiyorsunuz. Dolayısıyla gelecek odaklı olmak sizin aslında beklediğiniz o mutluluğa erişmeniz için sizin için bir tehdit unsuru yaratmış oluyor. Ancak şu ana odaklanırsanız ve şu an içinde kendinize küçük mutluluklar yaratmaya çalışırsanız ya da içinde bulunduğunuz sorunları en iyi şekilde yönetmeye çalışırsanız, size zarar vermeyeceği ve yıpratmayacağı şekilde yönetmeye çalışırsanız aslında elinizdeki tek an olan şu anı da en mutlu şekilde, en verimli şekilde geçirmiş. Dolayısıyla mutlu şu anlar geçirmiş, mutlu bugünler geçirmiş ve totale baktığınız zaman o ulaşmayı beklediğiniz mutluluğa göre çok daha büyük bir mutluluk yaşamış olduğunuzu görürsünüz. Mutluluğun bir koşula bağlandığı durumlarda genellikle dediğim gibi kişide kaygı ve stres yaratmasıyla beraber zaman kaybetmesine, o an içinde kaçırdığı başka mutlulukları görmezden gelmesine neden oluyor. Yani hayatta siz elinizde olmayan şeyleri hedefleyip onlara kavuşmayı beklerken elinizde olan birçok şeyi aslında görmezden gelmiş oluyorsunuz. Biz danışanlarımızla bu konuyla ilgili bir uygulama yaparız. Eğer size de mantıklı gelirse siz de uygulayabilirsiniz. Danışanlar çünkü bazı durumlarda, bazı ruhsal süreçlerde kişiler hayatta her şey beni buluyor, hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor, ben neden hiç mutlu olamıyorum gibi duygusal süreçler yaşayabiliyorlar. Ya da ben hiç şanslı biri değilim, her şey benim bulur, benim başıma gelir gibi duygusal süreçlerden geçebiliyorlar. Bu gibi durumlarda kişinin eğer genel bir mutsuzluk hali söz konusuysa biz onlara şöyle bir uygulama yaptırabiliyoruz. Bir deftere, bir not kağıdına her gün en az beş tane kendisini şanslı hissettiği, sahip olduğu için mutlu olduğu, teşekkür edebildiği, hayata şükredebildiği maddeler yazmasını öneriyoruz ona. Yani bu fiziksel görünümünüzle ilgili olabilir, sağlığınızla ilgili olabilir, maddi şeylerle ilgili olabilir, eğitiminizle, başarınızla, karakterinizle, her şey, sahip olduğunuz her şey, içinde bulunduğunuz her türlü durumu e, somut somut tek tek her güne beşer tane olacak şekilde yazmanızı öneriyoruz. Bunu şöyle bir geri bildirimini alıyoruz. Danışanlara şöyle bir kazancı olabiliyor. Aynı şekilde size de olabilir. Hayatımızda görmezden geldiğimiz ve normalleştirdiğimiz o kadar çok sahip olduğumuz şey var ki bunu çok kolay göz ardı edebiliyoruz. Çünkü zaten var ve bunun eksikliğini hissetmiyoruz. Eksikliğini ancak onu kaybettiğimiz zaman hissediyoruz. Dolayısıyla şöyle düşünün, şu anda sahip olmak istediğiniz ve hani olmadığı için mutsuz olduğunuz şeylere baktığınız zaman Eğer şu an işte sağlığınızla, maddiyatınızla ve hani o beşer madde yazacaksınız ya her gün. Oraya yazdığınız şeylerden bir tanesi hayatınızdan çıkıyor olsa gerçekten de şu an o e, mutluluğunuzu bağladığınız şeyin bu kadar da önemi kalacak mı? Yoksa yer mi değiştirecek onlar? Artık o mutluluk kaynağı olarak gördüğünüz şeyin önemi ve değeri kalmayacak mı? Çünkü artık o sizin önceliğinizmiş gibi gelmeyecek mi size? Sağlığınızı kaybettiğiniz zaman ya da işte şu an kendinizi şanslı hissettiğiniz başka bir şey kaybettiğiniz zaman. Dolayısıyla mutlu hissedebilmek için aslında sağlıklı bir mutluluk için sahip olduğumuz her şeyin gerçekçi bir şekilde farkında olmamızda ve bunu tekrarlı tekrarlı bir şekilde yapmamızda fayda var. Yani bunu söylediğimde siz şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Tamam, zaten ben bunların sahip olduğumu biliyorum. Ama biliyor olmaktan bahsetmiyorum. Ben hissetmekten bahsediyorum. Böyle bakıldığında aslında kişilerin ihtiyacı olan, gerçekten sahip olması gereken hayatta kalmak ve hayatını devam ettirmesi için bu gibi şeylere aslında sahip olduğunu ama mutluluk kaynağı olarak gördüğü, hani o hayal ettiği, beklediği şeylerin aslında gerçekten önceliği olmadığını anlamış oluyor kişiler. Mutluluk sürecinizde bilmeniz ve anlamanız gereken noktalardan bir tanesi de beklentileriniz olabilir. Beklentilerinizi sıklıkla bir gözden geçirmenizi öneriyorum. Yani gün içerisinde sürekli aklımızdan bir şeyler geçiriyoruz, hayattan sürekli bir şeyler bekliyoruz. Dolayısıyla o beklediğimiz şeyler acaba biraz abartılı ve gerçek dışı beklentiler mi? Yani imkanlarınızın çok ötesinde şeyler düşünüp mü bekliyorsunuz hayattan acaba? Ya da kendinizi bu konuda bunları sürekli düşünerek yetersiz mi, başarısız mı hissettiriyorsunuz kendinize? Başkalarıyla kıyaslayarak kendi hayatınızı sürekli eksikliklerinizi mi gözünüze vuruyorsunuz? Ya da kendinize ya da eşinize ya da çocuklarınıza onları başkalarıyla kıyaslayarak aynı şekilde onların da mutsuz hissetmesine mi sebep oluyorsunuz? Yoksa tam tersi kendi hayatınıza odaklanarak, kendi imkanlarınızı doğru değerlendirerek, yaşam standartlarınızı göz önünde bulunarak, önceliklerinizi ve ihtiyaçlarınızı doğru belirleyerek ve sıralayarak mı acaba hayattan beklentilerde bulunuyorsunuz? Bu ikisinin farkı sizin mutluluk düzeyiniz için oldukça önemli. Çünkü kişiler belirledikleri gerçek dışı beklentilerle, kendi hayat standartlarının çok ötesindeki beklentilerle günlerini, hayatlarını kendilerine stres ve huzursuzluk yaratacak şekilde geçirmelerine sebep olabiliyorlar. Mutlu kişilerin, hayatlarını huzurlu geçiren kişilerin genel özelliklerine baktığımda ya da kendi danışanlarımdan bu anlamda aldığım geri bildirimleri değerlendirdiğimde şunu fark ediyorum. Mutlu olan kişiler, siz de bu anlamda kendinizi değerlendirebilirsiniz. Ben acaba bu konularda ne noktadayım, ne düzeydeyim gibi.
Mutlu olan kişiler genellikle kendiyle iyi ilişki kuran kişiler oluyor. Yani kendini değerlendirirken acımasız olmayan, kendini eleştirirken ılımlı, şefkatli bir şekilde eleştiren, kendini iyi tanıyan, kendi yeteneklerini, becerilerini iyi tanıyan ve bu anlamda kendini yeterli ve değerli hisseden kişiler aslında genel olarak hayatlarında mutlu olmuş oluyorlar. Çünkü kendiyle iyi ilişki kurmuş kişi kendini başkalarıyla kıyaslama ihtiyacına girmemiş oluyor. Kendiyle iyi ilişki kurmuş olan kişi dışarıdan aldığı geri bildirimlerle, dışarıdan aldığı eleştirilere karşı kendi ruh sağlığını koruyabilmiş oluyor, güçlü hissetmiş oluyor. Aynı zamanda özgüvenli olmuş oluyor. Çünkü kendi değerinin farkında olmuş oluyor. Her insan birbirinden farklı, özel ve eşsiz. Dolayısıyla bazen eşsiz kelimesini danışanların kabul etmesi çok kolay olmuyor. Çünkü onlara biraz fazla ve abartı bir kelimeymiş gibi geliyor. Aslında baktığınız zaman kelime anlamıyla eşsiz olmak gerçekçi bir anlam. Yani siz diğer tüm insanlardan farklısınız ve sizden bir tane daha olmadığına göre eşsizsiniz. Dolayısıyla bunun farkına varamayabiliyor herkes. Çünkü kendine bu derece değerli görmemiş olabiliyor. Dolayısıyla kendinizi ne kadar değerli görüyorsunuz, kendinizi ne kadar yeterli görüyorsunuz hayatta bir şeylere ulaşmak ve başarmak için, bunları bir gözden geçirin. Eğer yeterince bu duygulara sahipseniz mutlu bir hayat sürmek için en önemli koşulun gerçekleştirilmiş olduğunu söyleyebiliriz. İkinci olarak kendiyle iyi ilişki kurmuş olan kişiler genellikle diğerleriyle de iyi ilişki içerisinde olabiliyorlar. Çünkü az önce söylediğim sebeplerden dolayı onlardan etkilenmek, olumsuz anlamda etkilenmek, onlarla kendini kıyaslamak ya da başkalarını kıskanmak gibi duyguların içerisine çok fazla girmiyorlar kendilerine verdikleri ve değerlerden ve yeterlilikten dolayı. Dolayısıyla diğerleriyle iyi ilişki kurmuş oluyorlar ve sosyal ihtiyaçlarını kurdukları iyi ilişkiler sayesinde, arkadaşlıklar sayesinde tatmin etmiş oluyorlar. Bu anlamda ilişkilerimiz şu açıdan önemli. Bizim mutluluğumuz sadece kendimiz odaklı olmakla ilgili değil. Yani mutlu olmanın bir diğer yolu da mutlu etmekle ilgili. Biz sosyal canlılar olduğumuz için bir başkasını mutlu ettiğimiz ölçüde de iyi bir insan olduğumuzu hissederiz. Onu mutlu etmiş olmanın mutluluğunu hissederiz. Kendimizi bu anlamda güçlü hissederiz. Dolayısıyla mutlu bir insan olmak için, mutlu bir hayat sürmek için iyi ilişkiler kurmak da oldukça önemli. Az önce bahsettiğim gibi mutlu bir hayat için geçmiş, gelecek ve şu an dengesini iyi kurmak lazım. Eğer çok fazla geçmişteki anılarınızı düşünüyorsanız, sürekli geçmişte bir yerlerdeyse zihniniz, bu çok sağlıklı bir durum olmayabilir. Ya da çok fazla gelecekteyseniz, sürekli planlar yapıyorsanız, sürekli gelecekte nerelerde olacağınızı düşünüyorsanız bu da yine sizde beraberinde kaygıyı getirebilir ve anı kaçırmanıza neden olabilir her iki durumda. İhtiyacımız olan şey, yaşamamız gereken an aslında şu an, yani geçmiş yaşanmış, gelecek bir gün karşımıza çıkacak. Bir gün zaten gelecekte olacağız ve dolayısıyla şu an sahip olduğumuz şey şu an olduğu için bizim en verimli, en huzurlu, en mutlu şekilde şu anı değerlendirmeye çalışmamız aslında sağlıklı olan. Mutlu kişilerin bir başka özelliği de içinde bulunduğu durumları sağlıklı ve doğru bir şekilde, gerçekçi bir şekilde değerlendirmesi ve hayata böyle bir bakışla bakması olabilir. Çünkü bazen kişilere baktığım zaman şu tür bakış açıları göre, görebiliyorum. Ya olduğundan daha abartılı bir şekilde, yani beklentilerini, bakış açılarını, insanların e, yaptığı geri bildirimleri ya çok abartılı bir şekilde yorumlayabiliyor ya da tam tersi kendiyle ilgili olumlu meseleleri çok küçük görebiliyor. Dolayısıyla e, içinde bulunan olumsuz durumu abartmak, olumluyu görmezden gelmek, değersizleştirmek, küçültmek de aynı şekilde sağlıksız bir durum. Bizler sahip olduğumuz yeteneklerin, becerilerin, güzel yönlerimizin farkında olup bunları gerçekçi bir şekilde hissetmeliyiz. Aynı şekilde hatalarımızın, geliştirmemiz gereken eksik yönlerimizin de farkında olup onların bilincinde olarak da ilişkiler kurmalıyız, kendimizle temas etmeliyiz. Ek olarak bazı durumlarda da kişiler içinde bulundukları olumsuz süreçleri genelleyebiliyorlar. Yani aslında çok küçük bir hata yapmış ama onun için ya ben zaten şanssızım, ben zaten hiçbir şeyi başaramam, ben hep böyle biriyim ya da bunu başkasına yönelik söyleyebilir. Dolayısıyla genelleme yapıyor olmak da yine sizin o anı ve diğer başka anları da mutsuz yaşamanıza neden olabilir. Bu videodan sanırım şunu çıkarabiliriz. Mutluluk net bir tanımı olmayan, net bir tarifi olmayan, kişiden kişiye değişen bir durum. Eğer mutluluk sadece beklentilerimizin ve hayallerimizin gerçekleştiği takdirde hissettiğimiz bir duygu olsaydı o zaman çok fazla şeye sahip olan insanların daha çok mutlu olması gerekirdi. Ancak kendi yaşantımızdan da anlıyoruz ki durum böyle değil. Dolayısıyla aslında mutluluk sizin içinde bulunduğunuz hayatı, olayları, yaşantıları nasıl bir anlam yüklediğinizle ilgili. Eğer bu videoda önerdiğim şeyleri uygulamakla ilgili ya da başka öneriler almakla ilgili bana ulaşmak isterseniz web sitem ya da mail adresim üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Bir başka videoda psikoloji alanına dair bir başka konuyla ilgili konuşmak üzere şimdilik hoşça kalın.